Evet.
Çekim yapıyor ya.
Neresi de burası tam olarak bu iş yeri?
Burası Çakırlar Yalı Mahallesi diye geçiyor. Şehitler Camii var. Caminin iki yüz metre yukarısındayız dümdüz.
Çakırlar Yalı Mahallesi.
Evet. Buranın yerlisiyiz, eskisiyiz. Biz, bizi herkes tanır burada.
Hmm. Neler yapıyorsunuz burada?
Burada kuşburnu çekiyoruz. Kılını, tüyünü, çekirdeğini, çöpün hepsini ayıklar. Pişirmeye hazır hale getirir.
Evet.
Size ekstra bir işlem gerektirmez. Domates salçası çekiyoruz, kuşburnu çekiyoruz, biber çekiyoruz, nar çekiyoruz.
Nerede çekiyor?
Kızılcık, haşlanmış kızılcık getirseniz çekiyoruz.
Hmm, ne kadar güzel.
Bunlar insanları böyle doğal ürünlere teşvik ediyoruz. Narını direkt haşlanmış getiriyorsun, çekirdeklerini bütün atıyor. Ama bunda kırma, parçalama, sıkma yöntemiyle çalışıyor. Bir gramını feda etmez yani. İçinde alamadığımız bir çay bardağı kadar kalır. Onun dışında hepsini alırsınız.
Şu patatesini az bakayım ben.
Çok güzel oldu.
Yani
Düşersin.
Çok güzel oldu.
Şuraya atıyor değil mi?
bak mesela onları şu işte senin.
Şuraya at. Şuraya.
Peki şunun gösteriyor mu?
Baksana. Neresi?
Bakın kılları burada belli oluyor. Kılı, çekirdeği hepsi buradadır.
Ha. Bu ne?
Hepsini alır.
Sıhhat ve süzgeç.
Kuşburnu.
Makinamız paslanmaz birinci sınıf krom çeliktir.
Kuşburnu şey. Hmm.
Evet, çelik olmaz çok güzel.
Akşamları her zaman mesela genel temizlik yapıyoruz. Yine ek yerlerinde kaynak yerleri şey olmasın diye bir buçuk iki saat bir temizliği sürüyor genel olarak.
Temiz, hijyenik.
Sonra soda döküyoruz, bildiğin maden suyunu.
Hmm.
Sabahleyin de ilk çekimi yapan akşama kadar gidiyor. Eğer bir saat üzerine kimse gelmese tekrar yıkıyoruz. Çünkü içinde donuyor, kalıyor.
Evet.
Eleğimizi yırtabilir. Elek, orijinal elek kullanıyoruz. İnce çift eleklidir. Özel yapım yani İran'dan gelir, Almanya'dan gelir. Yani Türkiye'de bunu bu eleği yapacak makine yok. Ya ben öyle konuşurum yani.
Ha, güzel.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Güzel. Adres belli diyorsunuz.
Evet. Google'dan da mesela kuşburnu çekim merkezi yazarsanız
Temiz, hijyenik.
Biz Google'dan bulduk zaten.
haritalar, haritalar sizi bize yönlendirir.
Öyle bulduk. Evet.
Orada iletişim numaramız, adresimiz, konumuz, her şeyimiz var.
Tamam, teşekkür ederiz abi. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Üzümünün sadece bu kadar mı var?
Evet.
Ha.
Biz genelde yaprağıyla ilgileniyoruz üzümün.
Sonra tartıyorsunuz kilosuna göre.
Tabii ki. Adil olmak için.
Mesela ne kadar kilosu onu da bilsin arkadaşlar.
Kilosu yedi T L şu anda efendim.
yedi T L'ye çekiyorsunuz kilosunu.
Evet.
Güzelmiş.
Evet, altı kilo.
Uygun. altı kere kırk iki.
Buna üçte bir şeker öneriyoruz. iki kilo şeker atacaksınız hepsine.
Hı hı. Nasıl bu kadar bir şey?
Al.
kırk iki buçuk lira abla.
Evet, çok süper. Harika. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Kilosu yedi lira.
Oh, bayağı bir krema oldu.
Getirdiğinin aynısını alırsın abi.